Ulan win, win kaçtı elimizden be. Değil mi Günay?
Tam, tam izliyordum ben sizi.
Kaçtı valla.
Olur abi ya, yapacak bir şey.
Ee, benim ekran dondu. Gir çık yapmak zorunda kaldım.
Ben ateş ederek çıktım ki.
O da merminin bitmesini bekledi senin.
Yok yok o da çıktı ama yani ben bir saniye öncesinden başladım ateş etmeye. Onu daha önceden vurmaya başladım ama mermilerim sağa sola dağıldı. O tam hedef yaptı.
Olur.
Ben ben yüzde otuz beş mi yüzde kırk beş mi ne vurmuşum? O yüzde doksan.
Bak ben vuruyorum şu an yüzde kırk ona.
<laughs>
İlyas.
Yavaş vur.
Eh.
Ya ben sana demedim mi şu uçağı alma diye? Düşmanlarımız çok diye. Ha bak yanına da beni almış.
Eyvah be ya, komple kaplamışsınız. Baba ben neredeyim? Sen neredesin? Ben neredeyim?
Sen sen dijipine uğramadın anlaşıldı bu, bu sezon.
Evet. Bu, bu sezon beğenmedim ben şeyi de.
İlyas abi sana bir şey soracağım ben.
Sor soruyu sok boruyu.
Bak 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 yayındayız be.
Yayında sen küfür ediyorsun şu an. Şimdi sende on altı K U C vardı.
Oho.
Bugün yayını, dünkü yayına baktım.
Evet.
dokuz K U C kalmış. Sen ne yaptın altı yedi K U C'yi?
Geliyor ya kanka, on K şeye bastık zaten.
Ha tamam.
Daha beş altı K U C'miz gelecek.
Ben onu unuttum, tamam tamam.
Full, full.
Allah Allah diyorum, bu adam da on K on altı K U C vardı, ne yaptı? Acaba dedim kafayı yiyken bastım bir şeylere.
Benim kafam
Bas bas paraları Leyla'ya mı yaptı?
ben e,
He.
sohbetli durumdayken hiçbir zaman basmam.
Ben ne bileyim abi. Pochinki'de ne yapacağız?
Gel.
E, ne bileyim ya, böyle oraya atlamak istedi canım.
Atla canım, sıkıntı yok. Ben şaşırdım, sen buraya atlamıyorsun ya pek.
Yo, ben her zaman atlarım buraya.
Ben ayrıldım.
Tamam, ben şurayı aldım abi.
Şuraya ineceğim.
Ben de ayrıldım.
Enemies ahead.
E, gelen var mı? Ge-
Okey.
Gelen göremedim abi.
yok.
Bakındım ama.
Yok gibi.
Ben ben hala havadayım. Gelen yok.
Tamam. Pochinki bizim olsun. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ayağınızın tozuyla bir beğeni atınız. Kanalımızı takip ediniz.
Siz şimdi Palada <laughs> Palada
<laughs>
Abi,
I need a weapon.
Aa bu ne? Bu element taşı ne işe yarıyor?
Sen al koy cebine onu.
hiçbir şey yaramıyor.
Al cebine koy.
Koydum.
Ben sana söyleyeceğim. Al onu.
Aldım.
Tamam.
Söyle.
Harbiden abi ben de bilmiyorum ne, ne işe yarıyor.
Telefondayım. Efendim ben al.
Tamam.
Adam söyleyeceğim deyip de telefona geçti ya.
Abi bence bu bizi kekliyor.
Kekleyecek de nasıl kekleyeyim diye onu düşünüyor telefon ayağına.
Bu bizi koparıyor İlyas abi, ben sana söyleyeyim. He?
Bir gelsin bakayım. Şu telefonu bir kapatsın. Yarın işe gidiyor musun Günay?
Hayır.
Gel yarın akşam maça gidelim o zaman.
Yok abi ya. Sağ ol.
Ne olacak lan beş saatlik yolda.
Beyler iki dakika A F K'yım.
Sen hep A F K'dın zaten abi.
Eyvallah.
<laughs>
Afrikalıyım mı dedi.
A F K'lı dedim. Sen hep A F K'sın zaten dedim.
Harbi bu taşlar ne işe yarıyor abi? Topluyoruz da.
Ben de bilmiyorum. Cidden bilmiyorum ya. Aa, bana da inanmıyor.
Bakayım. Haritada var, var mı ne işe yaradığı?
Ben de merak ettim.
Allah Allah.
İlyas.
Onu da almak isterim. Bunu da almak isterim. Şunu da almak isterim.
İlyas.
Niye yayınımıza kimse gelmedi gene?
Ne bileyim abi. Unutmuşlardır seni. Ara verince öyle oluyor.
Ya neden M dört olmaz ki? Hu hu. Hu hu. Kasıyor kanka. Benim oyun dondu.
Tam gir çık yap ben.
Yok yani hareket ediyorum da yani o derece kastı yani donacak gibi.
Beyler benim işim çıktı.
Evet.
Tamam.
Evi terk edeceğim. Evden kaç dediler bana. Şurada.